Çorum'da şizofreni hastası bir kişi babasının boğazını satırla keserek öldürdü. Şizofreni hastası olduğu söylenen Hasan Karakuş, aile bireylerinin uyuduğu zamanda satırla babası İsmail Karakuş'un boğazını kesti. Olayın ardından üzeri kanlar içinde evin önüne çıkarak "Babamı satırla kestim, gelin beni alın" diyerek kendini ihbar etti. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi ve ambulans geldi. Aile bireyleri olay karşısında büyük bir şok yaşarken perdeye sıçrayan kan lekeleri ise yaşanan dehşet anlarını gözler önüne serdi. Komşuları tarafından sakinleştirilemeyen anne kızsa ambulansla hastaneye kaldırıldı. Çorum Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan baba Karakuş, burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak otopsi için morga kaldırıldı. Polis ise suç aleti satırla birlikte Hasan Karakuş'u gözaltına aldı.